Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirdiği hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde Düzce'de duygu dolu bir etkinlik gerçekleştirildi. Millet Bahçesi'nde bulunan, bulunan L E D ekranda açık havada hain girişimde o gece yaşananları ve olayın içerisinde olan kişilerin hayat hikayelerinin anlatıldığı on beş sıfır yedi Şafak Vakti filmi izletildi. Duygu dolu anların yaşandığı film gösteriminde bazı vatandaşlar gözyaşlarına hakim olamadı.
Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün askerler tarafından kapatıldığını iletiyor arkadaşlarım bana.
Arkadaş hastası olan vardır arkada. Otobüsler kalabalık, millet ayakta.
Ben senin düşmanın mıyım?
Abi darbe oluyormuş. Köprüyü o yüzden kapamışlar.
Nereden duydun oğlum?
İnternette yazıyor teyzeciğim, bak haberlerde. Ne darbesi oğlum, dalga mı geçiyorsun? Abi bak. Haber...
E, milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Ve yapmış oldukları işgali de çok kısa zamanda ortadan kaldıracağımıza inanıyorum. Kararlı bir şekilde de bu işin üzerine gideceğimizi özellikle bildirmek istiyorum. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara, helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere, yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Bak haberlerde yazıyor. Önce kalkışma dediler, şimdi darbe diyorlar. Paralelciler yapıyormuş bu darbeyi.
Baba, annem arıyor.
Efendim Aysel?
Ne oluyor?
Şey oluyor işte. Yani ben sana... Ben senin...
Kurban olurum ben sana. Yok bir şey bir tane. Geçti.
Beyefendi filmi güzel miydi? Kaç doğumlusun sen?
iki bin on altı.
iki bin on altı. Tam senin doğduğun yıl bunlar. Türkiye'de yaşandı maalesef. Sen bu çocukların hepsini vali amcalarından dondurma ısmarlıyorsun değil mi? Hadi bakalım.